Devam ediyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz.
Arkadaşlar
Bir haftada 3 video geldi.
bugün video izleyeceğiz.
Evet, işte bu. Bugün ise internetteki sıfır IQ'lu çocukları izleyeceğiz.
Woohoo!
Ama izlemeye geçmeden önce son videolara gelen birkaç yorumu sizlere okumak istiyorum.
Allah.
İlk yorum Kuzey'den gelmiş. YouTube Türkiye'nin en ama en komik YouTuber'ı, seviliyorsun Musa Belür.
Ya neden bana vermiyorsun ya, kendin yiyorsun?
Musa Belür ne? <laughs> Musa Belür demiş.
Nasıl geleyim şimdi ben oraya?
Teşekkürler Kuzey. Bir diğer yorum Mahmut'tan gelmiş.
Nasıl geleyim ben oraya?
Musa'da değişmeyen şeyler.
Burada ne yapıyorum acaba?
Tatlı, karizmalı, eğlenceli, yakışıklı, komikli. Ulan be yerim lan sizi, yerim yerim ben. Seni yeni keşfettim, bırakmam daha. Videoların hepsi başarının devamını dilerim. Teşekkürler Aleyna. Daha video başlamadan like atacak kadar güvendiğimiz kaliteli video atan kişidir Musa Belir. Lavuğu fazla övmeyin de daha sık video atsın. Bilal. Sonda şaka şaka seviliyorsun abi demiş. Teşekkür ederim, işte bu. Canlarım benim, sizleri çok seviyorum. Bu arada şu anda 780 bin aboneyiz. 1 milyona doğru gidiyoruz. Bir an önce 1 milyon olalım arkadaşlar. Hadi. Hadi canlar, gücünüzü gösterin. Sizlere güveniyorum. Lafı fazla uzatmadan o halde videoları izlemeye geçelim.
Arkadaşlar
Hadi bakayım. Let's go.
bu susana kadar böyle tutacağım.
Evet, ilk videoyla başladık. Annesiyle kız. Oha! Tam penceresini söktü. Şu ne verdi çocuk?
Uçan penceresini söktü bir tane oyuncu.
Tam penceresini söktü. Yuh! Yuh! Nasıl becerdi? Annesi nasıl bakıyor? <laughs> Ha, çocuk oraya sıkışmış. Bak bak bak. Bu çocuk da buraya sıkışmış. Bu ne oğlum? <laughs> Bu da buraya sıkışmış. Allah'ım ben bunları yerim yerim. Bunlar ne kadar tatlı çocuklar. <laughs> O ne yapmış? Çocuk ne yapmış? Klozetin içine ne yapmış? Kredi kartını atmış. Oha! Anne babasının kredi kartını atmış. Anne babası çıkartmaya çalışıyor ama çıkartamıyor. Bir eşi de toplam o. Evet, bu çocuk ne yapıyor bakalım? Bak güçlü bir çocuk bu. Bak bak. İnşaatta iyi çalışır bu bak. Geleceği parlak bunun, belli. <laughs> Taşları döktü.
Çok parlak.
Niye kaldıramıyor? <laughs> Küstü gitti. <laughs> Ya oğlum ya. Yerim ben bunları. Ha, çocuk hayvanat bahçesinde veriyor zürafaya. Lan lan bırakma. Lan bıraksana zürafa yesin onu. Annesi babası çekiştirmeye çalışıyor. <laughs> Çocuk 2 metre havaya çıktı. Aa, bu çocuk klozete mi girmiş? Oğlum sen nasıl girmeyi becerdin oraya? Bak bak bakışlara bak. Nasıl yaptı? Ha, bu çocuk da yemek tepsisini almış.
Anne benim suçum ne? Ben niye ya?
Gidiyor. Bütün yemeği döktü. Ana ben bunu eğer ki küçüklüğümde yapsaydım anne babamdan bir dayak yerdim var ya. Çat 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 yapıştırmışlardı bana. Evet bak nasıl yemek yiyor. Aa, bu çocuk ne yapıyor? Çocuk annesini çağırıyor. Niye? Yardıma mı ihtiyacı var? Allah. Bak yüzündeki mutluluğa bak. Az önce çocuk bir yere tutunmuş. Sanki düşürdü. Anne yardım etti. Şu kadarcık bir yer var ha. Ya, <laughs> lan bu ne? Lan bu çocuk benim küçüklüğüme çok benziyor. Ben de böyle sokaklara çıkardım.
Yani ben niye yemiyorum ya?
<laughs> Sanırsın bir uzaylı koşuyor ya sokakta.
Bana niye vermiyorsun?
Ha, bu çocuk ne yapıyor? Allah'ım tipe bak, foto çektirmeye getirmişler.
Yani nasıl alayım şu an?
Küçücük çocuğu. 7 aylık daha. Nasıl da mutsuz. Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? 70 yaşındaki dedelerin mutsuzluğu var çocuğun suratında ya. Bu ne? Ha, bu çocuk da oy Çarpacak, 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 çarpacak. Çarpma, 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 çarpma. Oy, son anda yırttı. Bak, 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 kim geçti? Bu çocuk ne yapıyor? Abi zaten berberler tıraş. Bu ne? Kafasını şişirdi. Ne yapıyor?
Tamam tamam yanına koy.
Tencereyi mi açacak? Dümdüz. Lan bak lan nasıl tutar çocuğu?
Hayır, ondan değil, tutamıyorum bir şekilde bunu ya.
Bu ne? Ameliyatta mı?
Kitaplarla da
Hastanede mi?
Rezil oldun zaten.
deniyorum, olmuyor.
Annene bağırdığın için rezil oldun herkese.
Boğazına düdük kaçmış.
Kapat videoyu.
Hey oyuncu, kendini hazır hissediyor musun?
Ama yapamıyorum. Kırdım döktüm yeri.
Valorant'a katıl ve dünyanın dört bir yanından gelen ajanlardan biri olup savaş. FPS türünü doğaüstünün ötesinde güçler ve yüzlerce farklı stratejiyle harmanlayan bu eşsiz oyunda.
Oha! Gerçek mi bu? Nasıl çıkacak şimdi? Nasıl sokağa çıkacak? Bu çocuk ne yapıyor? Allah'ım, cipsin önündeki yoğurda batırıyor cipsi. Bu çocuk ne yapıyor? <gasps> Lan ne yapıyor? <laughs> Ağzını süpürge makinesinin içine soktu. Allah'ım buna bak ya. Hepsi de çok tatlı. Bak bir de ağlıyorlar.
Çok yedim yani.
Sen yaptın sen. Bir de ağlıyor. Evet, bir çocukla babası maç izliyor.
Ya atma ya, boşuna git.
Gol yedi, babası üzülüyor. Çocuk da seviniyor.
Ya boşuna gitsin ya, boşuna gitsin yine.
<laughs> Baba onu taklit ediyor. <laughs> Oo, gol yedik diye. Oğlum bu eve ne olmuş? Bu çocuk mu yapmış her şeyi? Buradaki her şeyi bu çocuk mu yapmış? Annesi görmesin. <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Küçük Hulk'a dönmüş çocuk. Aa, bu çocuk da kafasındaki balonu yakalamaya çalışıyor. Bak bak. O döndükçe balon da dönüyor. Ey Allah'ım ya. <laughs> Bu arada videolar o kadar hızlı geçiyor ki takip bile edemiyorum. Bu çocuk ne yapmış? Halıya arabasını mı çizmiş? Bak bak bak. Hiç pişman değil bak. Surattaki ifadeye bak. Ha ha. Abisi topu dikti herhalde. Bak çocuk yakalamaya çalışıyor. Bak bak bak. <laughs> Babasına çarptı ya, tutamadı. Biraz daha çalışman gerekiyor çocuk. Aha, bir bebiş akıl oyunları bak. Annesi babası akıl oyunu almış. Çocuk da kapağı açıyor, içine atıyor. Bu çocuk dahi. Kabilemin küçüklüğü gibi çocuk, bak bak. <laughs> Çocuk çok haklı bu arada. Ne gerek var o kadara? Ah, annesini şikayet ediyor. Diyor kardeşim diyor benim. <laughs> Oho, bak bak bak. Kardeşi kekini almış ya. Ah, bu çocuk da ne yapmış? Basketbol potasına mı tırmanmış, sıkışmış mı? Çıkamıyor. Lan sen oraya nasıl çıktı? Bak bak bak, yardım ediyorlar. <laughs> Takılı kaldı ya. Ağa takılmış balık gibi şu an çocuk. Ah, annesi üfle diyor. Bağırıyor. Ya bu videodaki çocuklar gerçekten de hafif sıfır IQ'lu.
<laughs> Şaban.
Oy, oha, o deliği kim açmış lan oraya? Bir de kapatmış üstünü. Aa, bu çocuk ne yapıyor bakalım. Evet, herhalde bahçeyi sulayacak. Yüzüne tutacak bak, yüzüne gelecek. Bak. Ah be çocuğum. <laughs> Suyun gelişini izledi. Çocuk ne yapıyor? Aa, marketteki tozları mı yiyor? Unu yiyor. Beleşe geldi diyor un. <laughs> Ha, bu çocuk da bowling oynuyor. Bowling topunu attı ve yamuk gidiyor. Ah be, vurmak istemiş çocuk. Koşuyor şu an. Aa! <laughs> Topa doğru koşuyor.
Yani şu böyle dursaydı istediğimi yapardım.
Annesi düştü ya.
Takla bile atardım ya.
Annesini düşürdü. Ah be çocuk. Ellerimize tuttuğumuz yeri yalıyor lan. Niye yalıyorsun çocuğum? Demir eksikliği mi var? Ha, bu çocuk da yemek yemeye çalışıyor. Bütün yemeği yere gitti ya. Annesi de kolundan tutuyor. Ha, bu çocuk ne yapıyor? Bakalım. Aa, ağzını babasının koluna sildi. Burada ne oluyor? Ne oldu lan? Çığlık atıyor. <laughs> Ördekler kovalıyor ya kızı. <laughs> Annesi de gülüyor. Ey Allah'ım. Annesi kurtarsana kızını. Aha, ayı.
Küçük kızın orada ne işi var? Ayı gelmiş kapısının önüne kadar. Kaçsana kız. Ama ayı da küçücük. Çocuk ayı herhalde. Aha kar tatiline gitmiş.
Çocuk ayı.
<laughs> Allah'ım ya. Şu tiplere bir bak. <laughs> Bak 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 böyle gidiyor. <laughs> Yanakları kıpkırmızı olmuş. Ha, bir tane çocuk geliyor kameraya doğru. Ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsun lan? Kameraya doğru su atıyor. Bozmaya mı çalışıyor? Kaçtı gitti. Lan yakalayın lan çocuğu. Küçük kız çocuğu da. Onu üfleyeceksin bak. Hayır hayır lan yedi lan. Ey Allah'ım ya. Aa bu çocuk oyuncak ATV'lerin içine girmiş. Lan nasıl girdin sen? Herhalde oyuncaklar gelmeyince o da içine girmiş. Çok haklı. Ben de bunlarda var ya bir iki tane ayı kazandım sadece. Ayıcık kazandım. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlardan oyuncak oyuncak gelmiyor. Bak çocuk da içine girmiş. Nasıl becermişse. Aa bir tane çocuğun eline bak timsah veriyorlar. Tut çocuk. Onu sıkı tut. Bıraktı. Anam timsah diğer çocuklara doğru gidiyor. <laughs> Adam aldı sonunda. Ha bu da surf yapıyor. Oha. Oha. Bak tekrar izliyoruz. Çocuk uçtu uçtu. Ah bir tane kız çocuğu video izliyor ve dans mı ediyor? Evet dans ediyor. Hop o da tuttu. Televizyonu kendisine çekti. Hey Allah. Hey Allah. Burada ne oluyor? Burada da kız dans ediyor. Diyor ki bana eşlik et diyor. Hadi hadi diyor. Kalk diyor. Hadi benimle beraber oyna diyor. Gel diyor çocuk. Çocuğa bak. Çocuk klasik erkek ya. Aa bu ne yapıyor? Yumurtaları sepetin içine koyacak. Evet. <laughs> Ayağıyla bir daha devirdi ya. Bütün yumurtalar gitti. Aç kaldın kahvaltıda. Ha, trambolinde çocuklar yukarıdan aşağı tek seferde atladı. Deli lan bu çocuk. Nasıl becerdin? Bak bir de gülüyor. Çılgın lan bu. Ha, bir tane çocuk ayağıyla basıyor. Bir tane oyuncak ATV'sine. Oha lan çocuk korkmakta çok haklı lan. Ben bu halimle korkarım. Annesi çocuklarını şu anda sorguya çekiyor, diyor bana verin.
Kahvenin rengi açık olur mu anne?
Soğan ne alaka? Bir şeyler almışlar, saklamışlar. Soğanı niye alıp saklamış bu çocuk?
Yemek yapacağım, yemek.
Hadi cipsi anlarım. Ha, burada ne oluyor? Aa, kadın bayıldı düştü. Ayağına kalp masajı yapıyor. Çocuktaki zekaya bak. Ama olsun, niyeti önemli. Aha bir tane koşuyor şu. Koş kızım koş kızım diyor. Yarış bitti. Kızı kendini fazla kaptırdı. Hala koşuyor. <laughs> Hey Allah'ım. Durmuyor. Biri kızı durdursun. Aha anne babası ve bir tane köpüş. Kemik atıyorlar köpeğe. Köpek geri getiriyor. Çocuk ne yapıyor? Çocuk da ağzıyla alıyor. <laughs> Köpeği taklit ediyor ya. <laughs> Çocuğu daha akıllıymış bu arada. <laughs> Ah. Küçük kız bak gözlerinin mutluluğa bak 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 ne yapıyor bak bak çimenleri sulayacak bak bak şu surata bir bakın, yiyeceğim ben bunu ya. Allah'ım su onu bir de geri itiyor. <laughs> Anne babasını ıslatıyor. Ha bir tane çocuk çıkmış mutfağın oraya. Ah al işte takılı kaldı. Şimdi biri bunu kurtarsın. Annesi mi o tuzağı kurmuş yoksa? <laughs> Ha bu çocuk ne yapıyor? Bu çocuk da herhalde kapıdan mı geçmeye çalışıyor? Evet. İttiriyor ittiriyor, kapı açılmıyor. Birazcık aklını kullansa bak diğer çocuk geldi. Buradan çıkacaksın diyor. <laughs> Diğeri zeki. Ah bu da anne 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 diyor, bana ver diyor. Bak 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 mısırıma bir daha dokunma diyor. Bu ne yapıyor bak oyun oynuyor. Pencereyi açacak.
Bütün dolabı üstüne düşürdü lan. Bak 11 aylık bir tane bebek. Lan kurtarsanıza çocuğu. Sen oraya nasıl sıkıştın? Nasıl gittin sen oraya? Allah'ım şuna bakın. Nasıl becermiş lan, biri kurtarsın çocuğu. Atlamaya çalışıyor. <laughs> Atlarken düştü ha. <laughs> Böyle. Bak bak bak. Orada abisi topu çeviriyor. Bak bak o da gördü. Oo. <laughs> O da topla beraber dönüyor. <laughs> Helal olsun lan. Ben o yaşta onu da yapamazdım. Ah, bir tane bisiklet yarışında 3 tane çocuk.
Sonra ben sana basketbol topunu çeviriyorlar ya şöyle.
Biri düştü, diğeri düştü, diğeri de düştü. Ne yapıyor bu kız? Babasını mı tıraş ediyor? Babasını saçını kesmiş.
Bebek de abisinin onu yaptığını görüp bebek de şöyle kendiyle dönüyor.
Yoksa babası mı istemiş? Anlamadım. Aa, bu kız ne yapıyor? Balonu uçurdu. Hayır, hayır.
Bak elinde şöyle tutuyor, dönüyor.
Cinsiyet öğrenme partisinin balonunu kesip havaya uçurdu. Annesi babası kız mı erkek mi diye öğrenecekti. Ah be kızım, ne yaptın be? Annesiyle bak çocuk mısır patlıyor. Onu kapatman lazım çocuğum. Bak bak bütün mısırlar evin etrafına saçıldı ya. Ey Allah. Bütün ev patlamış mısır şu an. Aha bir tane örümcek oyuncağı. Şu an herhalde harekete gidiyor. Onun çocuğa doğru geliyor.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için 1906'dan beri buradayız.
Kızım, bu nasıl?
Anne, sence o benim tarzım mı?
Yani sen burayı nasıl oturttun ya?
Hiç olmaz.
Şöyle mi?
Hem bir sürü kişi görecek.
Yani bak ben de oturdum senin gibi.
Kim görecek kızım seni evden okula, okuldan eve?
Bak.
Ne demek kim görecek baba ya? Halam gelecek, biz de
Geliyor. Ulan ben bile korkardım. <laughs> Çocuk nasıl korkmasın? Buna bütün vazelini kafasına suratına sürmüş.
<laughs>
Lan nasıl becerdin sen bunu? Kimse dur demedi mi?
Ama vazelin değil.
Abi kız ne yapıyor? Bak saçını kesecek. Bak kesin bir felaket. Nasıl yaptın? Ağlıyor bak. Bütün saçı gitti, öndeki saçları. Ağlıyor. Ne yapmış buradaki çocuklar? Ne? Nasıl becerdiler lan iki tane çocuk? Hayır. Sadece bu yapmış. Vallahi küçükken ben yapsam var ya, anne babamdan öyle bir dayak yerdim ki. Sabaha kadar dayak yerdim ya. Allah'ım şunlara bir bakın. Ha bu ne yapıyor? Bak bak bak. Bak dolabı mı kendine çekecek? Tutunma, oraya tutunma, oraya tutunma. Hop gitti. Ah bir de korkuyor kaçıyor bak, kıyamam ya. Sanki kendisi yapmamış gibi. Topla çabuk orayı topla. Evet bu çocuk ne yapıyor? Kafasına bir tane kapak koydu. Onu arıyor şu an. <laughs> Lan kafanın üstünde. <laughs> Bulamıyor bak. Nerede diyor. Bu çocuklar sıfır IQ'lu gibi gözüküyorlar ama ha, bu kız çocuğu ne yapıyor bak.
Çok tatlılar ya.
Sihirbazlık numarası yapacak. Hop. Biz görmedik. Görmedik şu an arkadaşlar. Siz de görmediniz, biz de görmedik. Bak oraya kaçtığını biz de görmedik. Bunlar ne yapıyor? Bak kutu açılımı yapıyorlar iPhone. Bak bak hop hop düşürdü. Lan daha yeni alındı lan o. Abisi bak nasıl mutsuz. Ne yaptı? İnşallah kırılmadı.
Yemeğin içine düştü. Çizikler var lan telefonda. Ulan daha yeni alındı be. Ne yapmış? Potanın üstüne çıkmış. Lan merdivensiz sen nasıl çıktın oraya? Bak bak bu çocuk ne yapmış? Bak bak bütün evi un yapmış. Annesi de ne yapsın garibim? Kameraya çekiyor. Bu hal ne diyor? Hiç pişman gibi gözükmüyor. Bu çocuk ne yapıyor? Bak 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 açmaya çalışıyor. Bıçakla açmaya çalışıyor. Şu çocuğa bak. Bir rahat bırak, bak bak kapıya bıçak vuruyor bir de. Ama bu ne yapıyor? Pilates topunun üzerinde.
Hı?
Sakatlık çıkacak. Bak yapma.
Ama
Lan çocuk çarpıldı lan bir anda. Ne oluyor oğlum? Ha, çocuk geldi geldi. Hop oradan atlamaya çalışıyor. <laughs> Ey Allah'ım ya. Bütün üstü çamur oldu ya. Umarım annesinin yanına öyle gitmez. Bu ne yapıyor?
Ben kıyafetim bak.
Bak bak. Herhalde oyun parkında oynuyorlar. 1, 2, 3, 4. Saklandığını düşünüyor. Bak bak. Yok yok. Gözükmüyor. Asla gözükmüyor bak. <laughs> Çocuk da susamış, su içmeye geliyor bak bak.
Ben bak saklandım.
<laughs> Birazcık daha ağzını geriye götürme çocuğu. Bu ne yapıyor? Su almaya mı çalışıyor? Ve fazla su oldu bile. Doldu doldu. Aferin sana. Hop o suyu alırken bütün su yere döküldü. Yere döktü. Ne alaka? Niye böyle bir şey yaptı? Bu çocuk ne yapıyor bak, yeri temizlemeye çalışıyor. Aferin. Al işte yeri temizlemeye çalışırken bir yandan da su döküyor. Yaptığım hataları temizlemeye çalışırken ben. Cheddar peyniri niye çocuğun kafasına attınız? Ah bu da susuyorlar lan çocuklar. Garip bir şekilde. Ah cheddar peynirini yiyen çocuklar susuyor lan. Bu nasıl bir şey? <laughs> Bak cheddar peyniri attı, hop sustu. Bu çocuk ne yapıyor? Gölgesini mi izliyor? Gölgesinden kaçıyor. <laughs> Lan hele şuna bak bak bak. <laughs> Düştü. Bu ne yapmış? Kovaya sıkışmış.
Ama o sırada ben.
<laughs> Hey Allah'ım nasıl becerdin be? Bir ara ben de kovaya sıkışmıştım sanki. Bir yerlere sıkışmayın arkadaşlar.
Ben de buradan izliyorum.
Eğer sizi kurtaran yoksa orada kalırsınız.
Bak onlar benim kanaldan izliyor.
Ciddi söylüyorum ha. Bak biri geldi çıkardı şükür.
Ben de oradan izliyorum. Ben de buradan izliyorum.
Bütün koltuğa kalemleri batırmış. Koltuk gitti lan. Nasıl becerdi? Koltuk gitti gitti. Ama bu çocuk ne yapıyor? Merdivenden. Hayır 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 hayır. Kaskını da takmış bak. Korumuş güvenilirliğini. Aferin sana. Hop güzel atlayıştı. Aha bir tane çocuk oyuncağını almış.
O sırada ben.
Yeni oyuncağı. Paramparça etti.
50 kuruş ver.
Ey Allah. Kaydı gitti. Yeni oyuncağa gitti. Abi çocuk da süt koymaya çalışıyor. Biraz fazla mı koydun çocuğum?
50 kuruş ver derken düştüm.
Nasıl becerdin? Ev battı. Aa bak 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 bak. Bak bak. <laughs> Bir yerlere çarpıyor bir de. Şimdi ağlar o. Ha, bu da gülleri temizleyecek. Hadi götür çöp kutusuna at. Çöp kutusuna atana kadar bütün gülleri tekrar yola döktü. Bak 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 temizlediğini zannediyor bak. Ne yapıyor? Ses çıkartıyor. Bakalım o da çıkaracak mı? <laughs> Sinirlenip attı. Niye ses çıkmıyor diye. Ha bu çocuk ne yapıyor? Ağzı kum dolu lan. Kum mu yiyor bu çocuk? Oha! Parktaki bütün kumları yemiş lan çocuk. Kumun seviyesi azalmış. Aha bebiş yemeğini fırlattı. Bence en iyisini yaptı, çok kolay. Bu ne yapıyor? Kumu kaba koyuyor. Ama orada sarı bir kum olduğunu zannediyor. Orada halbuki ışık var, bak bak bak. Almaya çalışıyor bak. Niye gelmiyor diye. <laughs> Bu ne? Bunu kim yaptı? Abo! Anne seni bitirdi. Sen nasıl yaptın bunu? Tuvaletten nasıl çıkıyor bak. Alttan çıkıyor. Kapıya sak. Lan adam var içeride. İçeriye girmiş. <laughs> Lan çık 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 çocuğum. İçeriye girmiş bir de. Yalnız kalamıyor herhalde çocuk. Bu çocuk ne yapıyor? Elinde bir şey var. İnşallah dökmez. Vay vay iyi götürüyor ha. Bak azıcık döktü. Bir şey olmaz. Birazcık daha döktü. <laughs> Batırmışken tamdan batırayım demiş herhalde. Ah bu çocuk lan neye ağlıyorsun sen? Allah'ım inemiyor diye ağlıyor. Bak şu kadarcık bir kısım var ha. Ha, elinden neyi aldın sen ağlıyor. Taşı almış bak orada bir sürü taş var. Gidip oradan alsana çocuğum. Ağlıyor bir de. Aha bir tane daha yarış var. Bak çocukların yarışı. Bak eline dokunacak ve diğeri koşmaya başlayacak. Helal olsun verdi. Terse doğru koşuyor. <laughs> Bak. Bak bak herkes durdurmaya çalışıyor. Terse doğru nasıl hızlı koşuyor. Hey Allah'ım ya. Aha herhalde piknik yapmaya gelmişler. Bu ne yapmış buraya çocuk? Bütün her yeri süpüreceğim diye dağıtmış.
Minik
Ha çocuklar balık tutmaya gelmiş. Helal olsun. Vay vay. Lan oltayı attı aşağı. Lan gitti olta gitti ya. Ah, <laughs> bu ne lan? Lan çocuğa bak kovanın içine geçmiş. <laughs> Tipe bak. <laughs> Hiç pişman değil bak babası tuttu. Hop çıkardı bak. Aha yeni laptopunu almış ya, tabletini. Ha. Yeni tabletini almış düşürdü. iPhone tabletini düşürdü. Paramparça lan daha yeni aldın. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Bir de eliyle sallayarak gidiyor.
Anne.
Bu gerçekten sıfır IQ'lu bir çocuk bak. Ha bir daha düşürdü.
Bizdeki
Ha garajdan açtı annesi.
ama İngilizce'deki he de merhaba demek.
Çocuğu da garajı tuttu lan yukarıya doğru çıkıyor.
Bizdeki he döktüm demek bizdeki he ama İngilizce'de merhaba.
Annesi tut. Annesi tut. <laughs> Annesi tutsana bak bak annesi koşuyor. <laughs> Nasıl becerdi ya? Ama bu bütün karı suratına düşürdü ya. Bak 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 ruh gibi oldu çocuk.
Merhaba.
<laughs> Bembeyaz oldu. Kızım bu ne diyor bak. Baba ayağını yiyor kız. <laughs> Ayak seviyor bu çocuk herhalde. Lan suya atacağım diye bardağı da kırmış. Deney yapacaklardı herhalde. Bak bak nasıl göstersene. Nasıl yapacaklar? İnşallah öyle yapmaz.
Arkadaşlar video bitti.
Babası gösteriyor. Bu kadar.
Video bitti arkadaşlar.
Ha bak bak bak.
Video bitmiştir.
Ah be çocuğum. Nasıl becerdin bunu?
Ay vay ay vay.
Nasıl canı acımıştır? Benim canım acıdı. Ne yapıyor bu? Mikrodalga fırın içine telefonu koymuyordur inşallah.
Like atın.
Ne yapıyor? Şaka mı yapıyor bu?
Zorunlusunuz.
Aha vallahi fırının ya da mikrodalga Ya
Zorunlu değilsiniz. Ama atın gene de. Kırmızıyı sevmem ben.
adam çocuğuna bir fotoğraf gösteriyor. Diyor ki annem diyor.
Kırmızıyı sevmem. Bu yüzden gri yapın.
Videoyu izlemesin.
Abone ol butonunu kanalıma da abone olun. Kanalı daha yeni açtım.
Ana! O sondaki çocuk bütün şekerini aldı. Vallahi bu kadar Bu kadar güzel olacağını da tahmin etmedim.
Yani böyle işte ya.
Gerçekten çok güldüğüm bir video oldu.
Bam.
Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ben izlemeye doyamadım.